En diyor işte ya. Şu an ben çift cevabı da kullansam hangi ikisini söyleyeceğim onu da bilmiyorum ki. <laughs> İki şık arasındaydım, şu an üçe çıktı. En. Endaze.
Hey on beşli, on beşli,
Tokat yolda
Tokat yolları taşlı,
on beşliler gidiyor.
on beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı.
Kızların aslan yarim kız senin adın.
Aslan yarim kız senin adın hediye.
Ben dolandım. Bunda endaze geçmiyor ki. Ben dolandım sen de dolan. Gel beriye. As fistan aldım. Fistan diyordu şu an. Ama <laughs> şu an aklınıza mı geldi bu türkü öylece yoksa?
Ne bileyim aklıma geldi söyleyeyim dedim türküyü.
Fistan diyor diye hatırlıyorum.
Fistan aldım.
Ben aldım. Devamını hatırlayamıyorum. Fistan dediğini düşünmekteyim. Santimetre düşünmüştüm. Ben galiba yine risk alacağım.
Yani.
Şu an bakışlarınızdan hiçbir şey çıkaramıyorum.
Yani. <laughs>
<laughs> Hiç.